Korkma sönmez bu şafaklar, tütene soracak o benim milletimin, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal.
5 Eylül, unutulan Türklüğün yeniden hatırlanışı, varoluş yemini, esaret tanımaz Atatürk'ün tarihe damgasıdır. 5 Eylül, çocuklarımıza hür ve bağımsız bir Türkiye bırakma yeminidir ve sonsuza dek sürecek Atatürk sevdasının ve ilkelerinden vazgeçmeme ahdinin adıdır. Bu güzel ve onur dolu günü bizlere armağan eden başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşları olmak üzere emeği geçen, inancı, gayreti geçen tüm Efe yürekli büyüklerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum.
Bugün 5 Eylül, Nazilli ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun 99. Yıl dönümünü yaşamanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz hep beraber. Bütün Nazillilerimize, Aydın'ımıza, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Bugün coşkuyla kutlanması gereken bir gün. Şehitlerimizin kanıyla, canıyla kurtarılmış bu cennet vatanımız ilelebet bir Türk memleketi olarak, Türk yurdu olarak kalacaktır. Bugün Milli Kurtuluş Mücadelesi'nin ateşinin yakıldığı tarihtir 5 Eylül. Bütün gençlerimize, çocuklarımıza tarihimizi iyi öğretmemiz lazım ki geleceğimize Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere hedef gösterdiği muasır medeniyet seviyelerine güçlü olarak çıkalım. Çünkü geçmişini bilmeyen, değerlerini kaybetmiş bir toplumun güçlü ve güvenli bir şekilde ilerlemesi mümkün değildir. Bu vesileyle Efeler Diyarı Nazilli'nin Demirci Mehmet Efe gibi, Hacı Süleyman Efendi gibi değerlerine ve bütün efelerine, Efe yüreğiyle mücadeleyi yürüten milletimize şükranlarımızı arz ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. الذين إذا أصابتهم مصيبة المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yapacak olduğumuz bu duamızı en güzel kabulle dergahında kabul ve de makbul eyle Allah'ım. Sen cümlesini de nasipdar ve haberdar eyle ya Rab. Ya Rabbel alemin. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ve sen Demirci Mehmet Efe'ye, Süleyman Efendi'ye, milli mücadelede önder olan tüm Nazillilere, tüm vatan sevdalılarına ve başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere devlete hizmet etmiş tüm büyüklerimize rahmet eyle, rahmetinle, merhametinle muamele eyle Allah'ım.
بيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
İlahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Sadakasının kabrini pür nur, makamını cennet, derecelerini de âli eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan Kur'an-ı Kerim durumun sevabını elde edebilmeyi nasip ve de müyesser eyle Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi. Fatiha.
Bu şehitlerimiz vatan için canlarını feda eden genç arkadaşlarımız. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Bu vatan bunların sayesinde bugün bayrağımız dalgalanıyorsa yine bu şehitlerimizin sayesinde dalgalanmaktadır. Hepsine Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum.